mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü. Kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Işık ışık, dalga dalga bayram. Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun Yuvasını bozacağım Dalgalandığım yerde ne korku ne keder gölgende bana da bana da yer ver Sabah olmasın günlerde olmasın ne çıkar Yurda ay yıldızın ışığı yeter Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün kızıllığında ısındık dağlardan çöllere düşürdüğü gün gölgene sığındık. Ey şimdi süzgün, rüzgarlarda dalgalan, barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeğim. Senin altında doğdum, senin dibinde öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim her şeyim yeryüzünde yer beğen, nereye dikilmek istersen söyle, söyle seni oraya dikeyim.